Gardırobumda en çok gömlek var. Beyaz gömlek özellikle çok seviyorum. Günlük hayatımda çok kullanıyorum. İpek, koton, bir sürü materyalden gömlek, beyaz gömlek gardırobumda bulabilirsiniz. İçinde kendini en mutlu hissettiğim parça elbiseler. Elbise giymeyi çok seviyorum günlük hayatımda. Onun haricinde takım, bir takım, iyi bir takımın içinde kendimi güzel hissediyorum, iyi hissediyorum. Elbise ve takımlar diyebilirim. Genellikle beyazı ve e, böyle ekru tonlarını çok seviyorum. Onun haricinde e, pastel tonlarını çok kullanıyorum. Küpelerimle de zaten Perakas'ın e, D N A'sında da pastel tonlar çok var. Dolayısıyla e, pudra pembesi, nil yeşili, böyle lavanta e, tonları, lavanta moru, e, beyaz, ekru, bu, bu renkleri çok seviyorum ve çok kullanıyorum. Ben çiçekleri zaten çok seviyorum. Perakas'ta da çiçek formlarını çok kullanıyorum küpelerimde de. Dolayısıyla çiçek desenli elbiseleri ve etekleri özellikle çok severek kullanıyorum. İyi bir saat diyebilirim aslında buna. E, klasik bir markanın e, klasikleşmiş yine bir modelini e, almak istiyorum. İleriki hedefim bu diyebilirim. Kesinlikle moduma göre giyiniyorum. E, o gün nasıl hissediyorsam e, ona göre belirliyorum kıyafetlerimi. O günkü ruh halime göre aslında. Bazen bir küpeyi çok takmak istiyorum o gün. Ona uygun bir kıyafet belirliyorum. Bazen de bir kıyafeti daha çok beğeniyorum ve ona uygun bir aksesuar seçiyorum. O da moduma göre aslında değişkenlik gösteriyor. E, klasik ve zamansız parçalara yatırım yapmak. Bence olduğundan farklı gözükmemeli bir insan ve kıyafet kişinin çok önüne çıkmamalı diye düşünüyorum. Yani bir bütün olmalı, bir harman olmalı. Dolayısıyla kendine ne yakışıyorsa, hani sadece trendlere bağlı değil de kendine ne yakışıyorsa ve içinde nasıl rahat hissediyorsan o şekilde giyinmelisin bence. Romanın bu koleksiyonundan en beğendiğim parçası sarı palto oldu. Çünkü hem rengi çok dinamik ve enerjik, çiçekli bir elbiseyle veya bir etekle de çok güzel kombinlenebiliyor. Hem de total görüntüyü başka bir boyuta taşıyabiliyor, eğlenceli bir boyuta taşıyabiliyor. Dolayısıyla sarı palto bu sezonun favorisi benim için.